Tam sahile bakıyor. Tam çıkarma yapılabilecek potansiyel noktaya bakıyor.
Gelibolu Yarımadası'nda sizler için gene oldukça önemli bir noktaya geldim arkadaşlar. Burada tarihi bir mirasımız var. O da meşhur Çakmak hattı biliyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı sırasında olası bir Alman istilasına önlem amaçlı Fevzi Çakmak tarafından projesi gerçekleştirilen ve bu bağlamda yapılan koruganlardan bahsediyorum. Diğer bir ifadesi de şöyle gösterecek olursam size. Bakın, sapasağlam duruyor. Şimdi içeri gireceğim ama bir yılan var mı yok mu diye öncesinde şu penceresinden minik bir taş atacağım içeriye. Eğer yılan varsa onu hareketlendirecektir ve dışarıya çıkmasını sağlayacaktır. Ondan sonra da içeriye birlikte gireceğiz. Umarım kötü bir şeyle karşılaşmam. Şurayı da göstereyim. Burası aslında önemli bir sahil noktası. Bakın, eğer Almanlar buradan istila edecek olsalardı Gelibolu Yarımadası'nı, yani buradan tıpkı Çanakkale Muharebelerinde olduğu gibi bir çıkarma gerçekleşecek olsaydı işte bu koruganlarla Almanları durdurmaya çalışacaktık ama tabii ne kadar başarılı olurduk bundan pek emin değilim açıkçası. Hadi gelin birlikte içeriye girelim.
Arkadaşlar ben de açıkçası biraz korka korka girdim ama neyse ki içeride herhangi bir yılan vesaire yokmuş. Bakın şöyle penceresinden bir de bakın buraya. Şöyle görüyor musunuz? Tam sahile bakıyor. Tam çıkarma yapılabilecek potansiyel noktaya bakıyor. Gerçekten bunun bu şekilde günümüze kadar kalması aslında muhteşem bir şey. Bakın baca delikleri, havalandırma çıkışları vesaire her şey var aslında. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Evet, tekrar çıkacağım.